Evet değerli dostlar, merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz daha önce hazırlamış olduğumuz biberde yeniden filizlendirme yönteminin devamı niteliğinde bir video. Hatırlarsanız bundan 3 hafta önce geçen yıldan kalmış olan biberde yeniden sürgünlendirme ile üretime başlamıştık. Şimdi üretimimizde arkadaşlar bunu burada rahatlıkla görüyorsunuz. Bakın üzeri şey dolu, biber dolu. Bakın şurada görselleri ben gösteriyorum bakın. Üzeri biber dolu, biber meyvesi dolu bir yeni bitki elde ettik. Bu 3 hafta içerisinde oldu. Yani 4. haftaya girmeden böyle bir biberi ne yaptık? Elde etmiş olduk. Bu oldukça kısa bir süre. Şimdi şöyle bir hatırlatmayla videomuzu sürdüreyim ben. Şimdi yeniden filizlendirme dönemi arkadaşlar çok avantajlı bir sistem. Özellikle gelişme süresini kısaltmak istediğimizde vejetasyon süresi kısa olan yerlerde oldukça olumlu sonuç alabilirsiniz. Burada bunun örneğini görüyoruz. İkincisi erken ürünü alırsınız. Bakın burada 3 haftada 4 haftaya girmeden hasada gelmiş biberleri görüyoruz. Dolayısıyla oldukça hızlı bir gelişme. Yine girdi maliyetleri azalıyor. Tekrar bitki, arazi işleme gibi maliyetler de arkadaşlar azalmış oluyor. Bu da sistemin en önemli kullanım avantajları, önemi, avantajı gibi şeyleri karşılıyor. Hocam bunu nerede kullanabiliriz diye sorabilirsiniz. Bunu her şart için önermiyoruz ama önerdiğimiz şartlar özellikle örtü altı yetiştiriciliğinde, seracılıkta kullanabilirsiniz. Yani tekrar bakım işlemlerine başlayıp yeniden sürgülendirmeyi yapabilirsiniz. Yine arkadaşlar özellikle amatör yetiştiriciler, hobi yetiştiriciler için zaten bunu önce öyle başlatmıştık ama önerilerimizi biraz daha genişleterek şey yapıyoruz. Videomuzu, önerimizi arkadaşlar paylaşmayı sürdürüyoruz. Yine ılıman bölgelerde açıkta tarla yetiştiriciliğinde de ne yapılabilir? Bu sistem kullanılabilir. Biz aynı bitkimizde şeyi devam ettirmiştik. Hatırlarsanız bir de biberde filizlendirdikten sonra budama ve terbiyeyi şey yapmıştık. Şimdi burada şöyle sistemimize baktığımızda zaten gözüküyor. Bakın şurada iki tane şey oturtturmuş durumdayız. Bakın iki tane. Bakın iki gövde, gövdenin üzerinde şu ana gövde arkadaşlar. Kalın bir dal, ana gövde kabul edin. Şurada birinci dal, şurada ikinci dal. Bir de hatırlarsanız önceki videomuzu da izleyin. Şurada bir emniyet dalı bırakmıştık. Bakın şurada bir emniyet dalı bırakmıştık. Her ihtimale karşı sürme olmaz diye bakın şurada, bakın şu gözüküyor. Bakın şurada şu emniyet dalı gözüküyor arkadaşlar. Ben bunu bir şekilde bunu da çıkartıyorum artık, gerek kalmadı diyorum. Bakın burada emniyet dalını çıkartınca bitkimiz ne oldu? İki tane İki tane sistem üzerine oturdu. Bakın şurada gözüküyor. Bunlar da zamanla zaten budama yaparım. Yine bu bitkideki gelişmeleri arkadaşlar şey yaparız. Birlikte öneririz. Bakın emniyet dalımızın üzerinde oluşan şeyleri görüyoruz. Bakın burada da emniyet dalında oluşan biber meyvelerimizi görüyoruz. Bunu ne yapabilirim? Çelik köklendirmek amacıyla da kullanabilirim. Şu anda biber bitkimiz ne oldu? Hasada geldi. Yeşil için yapacaksam hasadı yapabilirim. Yeşil biber yemek istiyorsam bunları alıp yiyebilirim. Baharat yapmak ise bu çeşidimiz baharat yapmaya da uygun. Kızarmasını bekleyebilirim. Dolayısıyla biz bunda yetiştiriciliğe devam ediyoruz. Özellikle yeniden ürün verilmek isteniyorsa bu yeşil hasada yapmaya dikkat etmek lazım. Böylelikle tekrar çiçeklenip şey yapar. Bir son başka videolarımızda bu bitkileri nasıl besleyebiliriz sorusuna da cevap arayacağız. Dolayısıyla şimdilik biberde yeniden sürgülendirme, ratonik yöntemiyle nasıl şey yaptığımızı, ürün elde ettiğimizi ve ürünümüzü burada görüyoruz arkadaşlar. Ve biberde terbiye sistemi olarak gövde üzerine oturtturduğumuz iki gövdeli terbiye sistemi ve onun üzerindeki çatallaşmaları da buradan görüyoruz. Bakın şurada bunu da görüyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Ben hepinize hoşça kalın diyorum. Özellikle videolarımızı izlerseniz daha fazla içerikle sizlerle buluşabiliriz. Hepinize hoşça kalın diyorum.